Değerli basın mensupları, ekranları başında bizi izleyen çok değerli yurttaşlarımız, bugün zorunlu eğitim alanında yaşanan gelişmelere yönelik basın açıklamasıyla karşınızdayız. Gölge Bakan Yardımcılarımız, Isparta Milletvekilimiz Sayın Hikmet Yalım Alıcı ve Profesör Doktor Armağan Erdoğan'la birlikte kamuoyuyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin görüşlerini paylaşıyor olacağız. Sizlerin de bildiği üzere zorunlu eğitim, bir ülkenin geleceğini yaratmak için yapılan önemli bir hukuki düzenlemedir. Bir ülke yetiştirmek istediği geleceği, yaratmak istediği toplumu küçük yaşlarda okullu olma zorunluluğuyla gerçekleştirir. Zorunlu eğitim, ekonomik, dini, etnik tüm kimlikler yerine yurttaş olma kimliğini önceler. Bir ülke zorunlu eğitim ile hem geleceğini yaratır, hem istediği toplumsal dönüşümü yakalar, hem de olası toplumsal sorunların önlenmesini sağlar. Hangi aileden geliyor olurlarsa olsun, hangi toplumsal ya da ekonomik şartlara sahip olurlarsa olsun, çocuklarımızın her birine belirli bir yaşa kadar fırsat eşitliği yaratmanın temel koşulu zorunlu eğitimdir. Ailelerinden bağımsız olarak, güç ilişkilerinden bağımsız olarak kendi geleceklerini kurmaları konusunda çocuklara sunulan bir fırsat penceresidir. Tüm uluslararası tanımlarda 18 yaşına kadar olan yurttaşlar çocuk olarak tanımlanmışlardır. Dolayısıyla çocukların öğrenme hakları vardır, oyun oynama hakları vardır, sağlıklı büyüme hakları vardır. Zorunlu eğitim, Cumhuriyet döneminde sorumlu, nitelikli yurttaşlar yetiştirme, yeni kurulan ülkeyi yükseltecek atılımları yapma hedefi taşıyordu. Bugün geldiğimiz noktada 23 yıllık AKP iktidarı itaatkar, kanaatkar nesiller ve Cumhuriyet değerlerinin olmadığı yeni bir toplum yaratma hedefi için dolu dizgin çalışmaya devam ediyor. Bunun son adımı olarak da AKP iktidarı tarafından zorunlu eğitim tartışmaya açılmış bulunuyor. Öyle ki 5 Eylül'de yaptığı açıklamada Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin çok çeşitli olarak gördüğü kesimleri dinlediklerini iddia etti. Kimmiş peki bu çok çeşitli kesimler? Arkadaşlarımızla birlikte baktık. Geride kalan bir yılda kim açıklama yapmış zorunlu eğitimle ilgili? Olumlu ya da olumsuz. Eğitim Birsen, MÜSİAD, İstanbul Ticaret Odası, Enstitü Sosyal, Enderun Özgün Eğitimciler Derneği, Maarif Platformu, Medeniyet Enstitüsü, Yeni Akit, Yeni Şafak, Milat Gazetesi, Türkiye Gazetesi ve Şuurlu Öğretmenler Derneği.
Tamamı aynı tornadan çıkmış. Tamamı aynı ideolojik bakış açısına sahip olan kurumlar. Hepsi Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin ve kendisinin birlikte yuvalandığı Cihan Nümacı Kliğin paydaşları. Bu çok çeşitli kesimlerin dışında olanları dinlemiş mi Yusuf Tekin? Öyle bir niyeti yok. Açıkça da söylüyor diyor zaten Sayın Yusuf Tekin. Diyor ki siyasi muhalifler sanki onların fikirlerini almak zorundaymışım gibi davranıyor. Sizin fikrinizi almak zorunda değilim diyor. Yusuf Tekin'in demokratlığı bu. Demokrasiden anladığı bu. Çok çeşitli kesimlerden anladığı bu. Aynı tornadan çıkmış dernekleri konuşturursan kamuoyunda bir görüş almış olursun. Peki ondan farklı düşünenler ben zaten onları dinlemek zorunda değilim diyor. Bu Yusuf Tekin'e yakışıyor ama Türkiye Cumhuriyeti'nin Milli Eğitim Bakanlığı görevini yürüten hiç kimseye yakışmıyor. Bir ülkede zorunlu eğitim gibi bugün itibariyle 19 milyona yakın yurttaşımızın ülkenin geleceğini ilgilendiren bir konuda ben sizin fikrinizi almak zorunda değilim diyebiliyor Milli Eğitim Bakanı. Peki bu bakanın çok kıymetli arkadaşları, hepsi birbirine benzeyen yurttaşlarımız ne demişler? Hiç sektirmemişler. Hepsi basma kalıp laflar etmeye devam etmişler. Hiçbir bilimsel perspektif yok. Hiçbir veri yok. Hiçbir gerçeklik yok. Enderun Özgün Eğitimciler Derneği, Maarif Platformu Medeniyet Enstitüsü 12 yıllık zorunlu eğitim dayatması çocukların kabiliyeti, meslek edinmeleri ve yuva kurmaları önünde büyük bir engel demiş. Kafaya bakar mısınız? Yuva kurmalarını engelliyormuş okul olmak. Ekonomi profesörü Tayyip Erdoğan'ın yaptıkları engellemiyormuş ama okul engelliyormuş. Enstitü Sosyal Genel Koordinatörü aynı zamanda çok kıymetli bir isim olduğu için Cumhurbaşkanlığı Sosyal ve Gençlik Politikaları Kurulu üyesi İpek Coşkun Armağan, okuldan çıkmadan çocuk olgunlaşmaz. Uzun eğitim sürecinde bu mümkün olmuyor demiş. İpek Coşkun Armağan kaç sene okumuş? MESEM'i mi bitirmiş? Çok mu olgunlaşmış? Kendisi liseyi okumuş. Üniversiteyi okumuş. Yüksek lisans yapmış. Doktora yapmış. Ama başkalarının çocuklarına olgunlaşmasını istiyorsanız erkenden okuldan çıksın aklı verebilecek kadar vicdansız biri. Yüksek lisansta da ne çalışmış? Eğitimde fırsat eşitliği çalışmış. Yani eğitimde fırsat eşitliği veremedikleri ailelerin çocuklarına işçisin sen işçi kal, işsizdi baban sen de işsiz kal demiş. Utanmadan, sıkılmadan olgunlaşma üzerinden de ahkam kesmiş. İpek Coşkun Armağan. Doktoralı İpek Coşkun Armağan. Sonra İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç var. İş adamı. Haftada bir gün okulda eğitim, 4 gün iş yerlerinde çalışmaya imkan veren mesleki eğitim merkezi sistemine ağırlık verilmesi gerektiğini söylemiş. En büyük statü meslek sahibi olmanın bizatihi kendisidir demiş.
Ya liseyi bile kısa okuyacak, üniversite okumayacak birileri nasıl meslek sahibi olacak? Peki Sayın Avdagiç, sizin akrabalarda durum ne? Çocuklar ne durumda? Yeğenler ne durumda? Onlar da böyle liseden terk mi? MESEM'de haftada bir gün mü? Çık, sıkılma, utanma. İstanbul Ticaret Odası Başkanısın. Söyle bakalım hangi akrabaların MESEM'de okuyor sen? El alemin çocuğuna MESEM'de okusanız iyi olur, öyle mi? Başka birisi var. Yine kıymetli bir isim. MÜSİAD Genel Başkanı Burhan Özdemir. Büyük filozof. Efendim, her çocuk aynı akademik başarıyı gösteremez. Yani bir kere 12 yıllık kesintisiz eğitim sistemi çok yanlış bir uygulama. Ülkeye herhangi bir faydası yok. Tornacı, teknisyen, kalifiye eleman bulunamıyor. Ara eleman krizi var. Bu da üretimi doğrudan etkiliyor demiş. Baklayı ağzından çıkarmış. Bana diyor, bana iş bulamayan milyonlar lazım ki ben onları sömürebileyim MÜSİAD olarak diyor. Burhan Özdemir, sana birazdan cevabını veriyor olacağım. İktidarın bir de sendikası var. Eğitim Bir Sen. Onun genel başkanının eğitimci olmasını bekliyoruz. Ali Yalçın. O ne demiş? Yaptıkları saha araştırması sonucunda, hangi bilimsel araştırmayı yaptıkları belli değil. Eğitim alanında çalışıyorlar ama hiçbir demografik veri yok. Öğretmenlerin, idarecilerin, velilerin, öğrencilerin zorunlu eğitim yılının kısaltılmasını istediklerini aktararak buradaki temel beklenti hayatın gerçeklerine, toplumun beklentilerine göre bu sürecin yeniden ele alınmasına ihtiyaç var demiş. Hayatın gerçeğine uymayan tek sizsiniz. Hiçbir bilimsel çalışma yapmadan saha çalışması adı altında görüş uydurmuşsunuz. Çık açıkla bakalım o verileri nasıl elde ettin? Çok kıymetli bir kurum var. Şuurlu Öğretmenler Derneği Genel Başkanı Numan Gökmen. Okul müdürü bir de bu. 12 yıllık zorunlu eğitim, eğitimde kaliteyi düşürmüş, ahlak ve maneviyattan yoksun bireyler yetiştirmiştir. Okullardaki şiddet, akran zorbalığı, devamsızlık, kötü alışkanlarla beraber çeteleşme sorunları başarısızlığı getirmiştir. Eğitimde ezber bozmanın vakti gelmiştir demiş. Bak bak bak. Numan Gökmen, birilerinin ahlaktan ve maneviyattan yoksun işler yaptığı doğru da o sizin elinizde zarar gören çocuklar değil. Onlar onlar değil. Başkalarının çocuklarına ömür boyu sefaleti uygun görenlerdir ahlaktan ve maneviyattan yoksun olanlar. Sana o kadar söylüyorum. Yeni Akit yazarı Ali Erkan Kavaklı. Üniversite kapısına yaklaşık 3 milyon öğrenci yığıyoruz. Bunların yaklaşık 1 milyon üniversite veya yüksekokula yetişiyor. 2 milyon öğrenci dışarıda kalıyor. Şimdi bu Bay Kavaklı vicdanını nerede kaybetmiş bilmiyorum. Cümlesinin devamı önemli. Ayakkabı fabrikası kursanız, ürettiğiniz ayakkabının 1/3'ünü satsanız, 2/3'ü depoda kalsa üretimi kısmaz mısınız? Bir ülkenin çocuklarını ayakkabı üretimi zannedecek kadar Vicdanınızı kaybetmişsiniz. Senin ayakkabı benzetmen üzerinden söyleyeyim. 3 milyon ayakkabıdan 1 milyonu satılacak diye 2 milyonunu kenara mı koyacaksın? O 2 milyonun da bu ülke için yararlı hale gelmesi gerekmez mi? Aklı evvel. Şimdi sayın basın mensupları, bu ülkenin çocuklarına düşman bir iktidar ve onun borazanı haline gelmiş, yok Şuurlu Öğretmenler Derneği, yok Enderun Derneği, yok o iş adamı bilmem nesi. Bir ayrancı, şıracı, bozacı ittifakı var. Zaten başkalarının görüşlerini almaları gerekmediğini de söylüyorlar. Bu ülkeye 4+4+4 dayatmasını Adalet ve Kalkınma Partisi geçirdi. Bilmişler. Size 4+4+4 yapmayın dendiğinde bilmiş bilmiş cevaplar veriyordunuz. Yusuf Tekin dahil. Şimdi lise öğretimini beceremediğinizi söylüyorsunuz. Çocukları okulda tutamadığınızı söylüyorsunuz. Aslında bu çıkışınız sizin Türkiye'de orta öğretimi getirdiğiniz halin itirafıdır. Siz çocukların okulda keyifli, sağlıklı, üretken, öğrenen bir süreç yaratamadığını söylüyorsunuz. Siz itiraf ediyorsunuz. Peki bu okul dönemi tartışılırken size 5 yaşın zorunlu olması söylendi mi? Söylendi. Siz neyi seçtiniz? Okul öncesi yerine liseleri seçtiniz. Peki 5 yaşı parti programınıza koymaya devam ettiniz mi? Ettiniz. Çünkü siz utanmazsınız. Bir tarafınız iktidardır, bir tarafınız sürekli muhaliftir sizin. Muhalif AKP bunu böyle yapalım der, iktidar AKP bildiğini yapar. Yıllardır 5 yaşı zorunlu eğitime dahil edeceksiniz. Nerede? Seçim programına yazıyorsunuz. Yok. Şimdi neymiş gerekçe? Efendim ara eleman eksikliği varmış. Efendim aile yılıymış. Efendim evlenme yaşıymış. Bunlar zorunlu eğitimi kısaltmak için neden değil? Şimdi bakalım bu MÜSİAD Başkanı kıymetli kardeşimizin gerekçesine. Türkiye'de 38 bini mesleki açık öğretimde olmak üzere 1 milyon 50 bin kişi açık öğretim sisteminde. 420 bini Avdak için sevdiği MESEM'ler olmak üzere 1 milyon 643 bin kişi mesleki ve teknik eğitimde, ki siz bu okulların dörtte birini kapattınız. Seviyorsunuz ya mesleki teknik eğitim. Onu da kapatıyorsunuz. Öğretmenlerin okullarını kapattınız. Okulların kendisini kapattınız. Her işiniz iki yüzlülük sizin. Zorunlu eğitim çağında olup Milli Eğitim Bakanı'nın umurunda bile olmayan, nerededir diye sormadıkları 611 bin genç var.
Ve 15-29 yaş aralığında ne eğitimde ne istihdamda 4 milyon 676 bin genç var. Ne yaptı? 8 milyon. MÜSİAD, Ticaret Odası Başkanı, siz bu 8 milyon gence nitelikli ara eleman olacak fırsat yaratamamışsınız. Onları bir biçimde toplumda üretken bir yurttaş haline getirememişsiniz. Şimdi 5 milyon lise öğrencisinin yaklaşık 1.2 milyonunu da okuldan çekmeye çalışıyorsunuz. Siz yalancısınız. Siz ikiyüzlüsünüz. Siz iş bilmezsiniz. Siz bu topluma yalan söylüyorsunuz. Bu 8 milyon kişi, bunlar kenarda bekliyorlar. Bu arada bu 8 milyonun yanı sıra nitelikli ara eleman lazım ya. 8 milyonun yanında 13.4 milyon işsiz var. Bir 13.4 milyon daha var. Geniş tanımlı işsizlik var. Yani %32.9. Dünyanın en yüksek oranlarından biri. Oradan da nitelikli ara eleman bulamıyorsunuz. 19 yaşında, 20 yaşında, 21 yaşında, 25 yaşında. Oralardan ara eleman bulamıyorsunuz, bulmak istemiyorsunuz. 17 yaşındaki çocuğu da bunların arasına göndermek istiyorsunuz. Okullaşma oranları. Milli Eğitim Bakanı çıkıyor, diyor ki, efendim diyor, okullaşmalarımız çok arttı diyor. Yalan söylüyorsun. İlkokulda oran 98.4'ten 95.43'e düştü. Ortaokulda oran 93.1'den 89.09'a düştü. Orta öğretimde, yani liselerde, yani kısmak istediklerinizde %87.7 97'den %82,85'e düştü. Yani her 10 öğrenciden ikisi okullaşmış değil. Milli Eğitim Bakanı bunlarla uğraşmıyor. Onun derdi günü kendisinin takıldığı bir zaman aralığına bütün ülkeyi sürüklemek. Peki ne diyor sonuçta bu? Kız çocukların okullaşma oranları da benzer. 95, 89, 83. Ne diyor Milli Eğitim Bakanı? %98 oldu diyor. Ya insanda biraz utanma sıkılma olur. Bu istatistikleri siz yayınlıyorsunuz. Gerekçesi buymuş. Tayyip Erdoğan iktidarları çok başarılı olmuşmuş. Okullarımızda akran zorbalığı artıyor. Çünkü sistem tamamen çocukların sıkılması üzerine. Tamamen bir biçimde çocukların üretken olmadığı bir sistem. Geçen yıl Tüm Türkiye'de bir yıl önceye göre %10 arttı. 612.651 çocuk. Yanlış duymadınız. 612.651 çocuk bir biçimde suçtan etkilendi. Ama bu sizin umurunuzda değil. 612.000 çocuk ya mağdur oldu, ya suça sürüklendi, ya tanık oldu, ya kayboldu. Okullaşma oranlarının düştüğü, kız çocuklarının eğitimden koparıldığı, denetimsiz okullarda hayalet sınıfların kurulduğu, akran zorbalığının arttığı, yoksulluk sonucunda çocukların ev ekonomisine destek olmak için mesenlere ya da çocuk işgücü olarak piyasaya gittiği ya da evde oturmak zorunda kaldığı, suçla ilişkilendiği bir düzen yarattınız ve şimdi oraya 1.2 milyon çocuğu daha göndermeyi utanmadan, sıkılmadan savunabiliyorsunuz. İktidarın zorunlu eğitime açtığı bu savaşın asıl amacını görüyoruz, biliyoruz. Bahçesiz, sporsuz, kültürel faaliyetlerin olmadığı okullara çocukları tıktınız. Çocukları bir tür gündüz hapishanesine dönmüş yapıların içine soktunuz. Güvenliklerini bile sağlayamadınız. Elini kolunu sallaya sallaya okula giren öğretmene, öğrenciye şiddet uygulayanları engelleyemediniz. Ölümleri engelleyemediniz. Ne acıdır ki bu ülkenin çocukları için okulların kapısına bir güvenlik görevlisi koymayı beceremediniz. Bir temizlik görevlisi koymayı beceremediniz. Peki 2016'da dönemin müsteşarı Yusuf Tekin ne diyordu okullara gönderdiği temizlikle ilgili yazıda? Okul tuvaletlerinde sıvı sabun, kağıt havlu ve peçete bulunmalı. Öğrencilerin tuvalet lavabolarından su içmeleri önlenmeli. Eksiklikler bakanlık ve mahalli imkanlarla giderilmeli demiş. 2016. Yaklaşık 10 yıl önce. Şimdi bakan. Kaç yıldır bakan. Okullara bir su sebili koyamadın Yusuf Tekin. Kanun teklifi verdim. Kanun teklifi. Şimdi yine gelecek 20 Kasım'da. Çocuklara bir kap sıcak yemek veremedin. Ve utanmadan sıkılmadan dedin ki biz verecek olsak personel yok, personel bulsak yer yok, yemeği yapsak çocuk yemez dedin. Bunu da özel okullardan duydum dedin. Sen böyle bir Milli Eğitim Bakanlığı yönetiyorsun. Aklın, fikrin yandaş özel okullarda. Başka bir yerden veri kabul etmiyorsun. Ve bu ülkenin çocukları okula aç bir ilaç gidiyorlar. Akşama kadar okullarda aç kalıyorlar. Senin yüzünden. Milli Eğitim Bakanı olarak senin yüzünden, Cumhurbaşkanı olarak da Recep Tayyip Erdoğan'ın yüzünden. Ve bunu vermek isteyen Cumhuriyet Halk Partili belediyelere 2016'da mahalli kaynaklardan yararlanalım demene rağmen okullarda Yemek dağıtılmasını engelliyorsun. Temiz su sebili koyulmasını engelliyorsun. Genel Başkanımız Özgür Özel defalarca çağrı yapmasına rağmen temizlik dahil belediyelerimizin her katkıyı yapmaları için engel koyuyorsun. Milli Eğitim Müdürlüklerinin aracılığıyla okul müdürlerini tehdit ediyorsun belediyelerden destek almayın diye. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'nin geleceğinde en önemli sorunlardan birinin eğitim olduğunu görüyoruz. Türkiye'de eğitim maalesef Adalet ve Kalkınma Partisi seçmenlerinin her 5 seçmenden 4'ünün %81'inin memnun olmadığı, tüm Türkiye'deki seçmenlerin %90'ından fazlasının çöküşte olduğunu söylediği bir sistem haline gelmiş durumda. Bakanlığı ele geçirmiş olan dar klik sadece orayı bir ideolojik örgütlenme aracı olarak görüyor. Yandaşı olan bu kurumlarla beraber bu ülkenin yoksul çocuklarını zorunlu eğitimden koparmaya çalışıyor. 10 yaşında çocukları meslek öğrenmek için mesleki ortaokullara gönderiyor. Daha önce söyledim, bir daha söylüyorum. 10 yaşında bir çocuğun meslek seçebileceğini iddia etmek vicdansızlıktır. Pedagoji bilmezliktir. Bu ülkenin çocuklarına düşmanlıktır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Yusuf Tekin'in ve onun kadrosunun ülkeyi sokmaya çalıştığı darboğaza girmemesi için gerek sahada, gerek hukuk düzleminde, gerekse parlamentoda mücadele etmeye devam edeceğiz. Çünkü biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi eğitimin bu ülkenin geleceği için en önemli konu olduğuna, bizim en büyük gücümüzün de iyi yetişmiş insan gücü olacağına inanıyoruz. Bu yönde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.